Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. 9. videomuz, 9. sorumuz karşınızda. Şimdi sorumuzun içeriğine bakalım. İki tane açıortay belirtilmiş. DB ve BG olmak üzere. Açıortayların ayırdığı açıları isimlendirelim. Burası X, X, burası da Y, Y olsun. Yani A ve B kullanıyorduk genelde. X ve Y'ye hasret kalmıştık. Matematiğin en çok kullanılan harflerini hatırlamış olalım. Şimdi bu birinci resmimizde gördüğümüz şey şu. Bunlar bütünler açı olduğuna göre iki tane X'in, bir tane alfanın ve iki tane Y'nin toplamı bütünler açı olmasından dolayı 180'dir. Bunu burada bekletiyoruz arkadaşlar. Bu birinci. Şimdi ikinci kısma geçelim. İkinci kısımda DBG açısının okuyalım. DBG. Bunları buluşturacak olursak bir tane X var, alfa var ve bir tane de Y var. Yani X artı alfa artı Y'nin 105 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla birinci yazdığımız ve ikinci yazdığımızı üçüncü bir pencere açıp orada buluşturacak olursak, yani şurası X, burası X, burası Y, burası Y. İki tane X'in, iki tane Y'nin toplamını bu şekilde ifade edelim. Eşittir 180. Bir tane X, bir tane Y ve bir tane alfanın toplamını da ikinci pencerede 105 olarak belirtmiştik. Dolayısıyla alttaki denklemi üstteki denklemden çıkartacak olursam, yani iki tane X artı Y, bir tane alfanın 180 olması, eksi X artı Y diyelim, eksi alfa diyelim, eksi 105 diyelim. Şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Burada X artı Y'nin parantez içine alındığını belirtmek istiyorum. Dolayısıyla alfalar gitti. X artı Y buradan 75 olmuş oldu arkadaşlar. X artı Y 75 ise hemen ikinci penceremize geri dönüyoruz. İkinci penceremize çünkü bizi ilgilendiren kısım var. Yani X artı Y artı alfanın 105 olması. Şimdi bulduk. X artı Y'nin de 75 olmasından dolayı artık alfaya ulaşmış sayabiliriz kendimizi. Evet. Ne mutlu bize arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.